Hava kararmadan güzel bir yemek yapayım dedim ama bakın neler oldu. Soğanları rendelerken bu sefer de motor kaskı deniyorum. Bence biraz işe yaradı. Suyunu güzelce sıkıyorum. Acı suyu gitsin. Sarımsakları da elimizle pırtlatıp kabuğunu ayırdıktan sonra onları da rendeliyorum. Birazcık da bayat ekmek ekliyorum. Böylece daha güzel toparlanacak. Kıyma, pul biber, tuz, karabiber, kimyon da ekleyin. Köftemizi güzelce yoğurup böyle minik minik topçuklar halinde şekil veriyoruz. Güneşi kaçırmamak için hızlı hızlı yaptım. Patlıcanları iki parmak kalınlığında kesip bir köfte bir patlıcan şeklinde diziyorum. Bir bakıyorum ki tepsim küçük gelmiş ama panik yok, hemen tencereye aktarıyorum. Bence güzel oldu. Ortasına bol bol biber, salçalı sos ve en son üstüne de domatesleri ekleyip tamamdır diyorum. Ateşte pişmeyince hemen koştum ocağa, bakın ne güzel kaynıyor. Acı biber eklemiştim, ağzım birazcık yandı. Ama hiç çaktırmıyorum, çok güzel olmuş.